Binlerce yıldır kapalı kalan bir mezar. Onu açanlara korkunç bir lanet getirecekti. Peki bu sadece bir efsane miydi, yoksa bilim bu lanetin ardında yatan ölümcül bir gerçeği mi saklıyordu? Ama daha büyük bir sır vardı. Altın çocuk nasıl öldü? Cinayet mi, yoksa akraba evliliğinin bedeli mi? Tutankhamun, Lanet, Sırlar ve Bilimin Işığında başlıyoruz. 20. yüzyılın en büyük keşfini anlamak için önce onun doğduğu kaosu anlamalıyız. Tutankhamun, Mısır tarihinin en radikal firavununun Akhenaton'un oğluydu. Akhenaton, tüm tanrıları bir kenara atıp, güneş tanrısı Aten'i tek tanrı ilan ederek ülkeyi kökten değiştirmişti. Ancak bu dini devrim halkta büyük bir karmaşaya yol açtı. Tutankhamun tahta geçtiğinde henüz 9 yaşındaydı. O, babasının bıraktığı bu karmaşayı toparlayan altın çocuk lakaplı genç kraldı. Dünya onu unutmuştu. Ta ki 1922 yılına kadar. Lord Carnarvon'un maddi desteğiyle çalışan İngiliz arkeolog Howard Carter, Krallar Vadisi denen bu topraklarda 6 yıl boyunca kazı yapıyordu. Herkes umudu kesmişti ama tam da Carnarvon'un parayı keseceği an 4 Kasım 1922'de bir su taşıyıcısı kumun altında bir basamağa rastladı. İşte o an tarihin en büyük hazinesiyle laneti birleştiren kapı aralanıyordu. 26 Kasım 1922, Carter, Carnarvon'la birlikte o meşhur kapının önündeydi. Küçücük bir delik açtı, mum ışığını içeri tuttu. Carnarvon sabırsızlıkla sordu, "Bir şey görüyor musun?" Carter'ın cevabı tarih kitaplarına geçti. "Evet, harika şeyler görüyorum." İçeride 5000'den fazla parça, binlerce yıllık altın ve heykeller vardı. Ama o an mezarın girişine oyulmuş bir not vardı. Firavun'un mezarına dokunanları ölümün kanatları yakalayacaktır.
Lanet çok geçmeden etkisini gösterecekti. Mezar açıldıktan sadece 5 ay sonra Lord Carnarvon esrarengiz bir şekilde hayatını kaybetti. Sinek ısırığına bağlı bir enfeksiyon muydu? Hikayeye göre öldüğü an Kahire'deki tüm ışıklar aynı anda söndü. Daha da tuhafı, Carter'ın evcil kanaryasını bir kobra yedi. Ardından keşifle bağlantılı tam 20 kişi beklenmedik ve erken ölümlerle sarsılacaktı. Medya bu olayı manşetlere taşıdı. Altın çocuğun intikamı. Peki bu gerçekten doğaüstü bir lanet miydi? Bilim insanları 30 bin yıldan uzun süre kapalı kalan bir ortamın içindeki havayı inceledi. Sonuç, ölümcül biyolojik tehlike. Mezar duvarlarında biriken küf sporları, solunduğunda zatürreye yol açabilecek ve bağışıklığı zayıf birini hızla ölüme götürebilecek toksinler barındırıyordu. Ayrıca mumyalama işlemlerinde kullanılan bazı kimyasalların da zehirli gazlara dönüşme ihtimali vardı. Lanet değil, biyolojik bir savaş alanı. Carnarvon'un zayıf bünyesi ve enfeksiyon kapması bu ortama dayanamamasının bilimsel açıklamasıydı. Lanet efsanesi çözülmüştü ama en büyük gizem hala yerindeydi. Kral nasıl öldü? Henüz 19 yaşındayken aniden. Mumyada kafa arkasında bir yara ve sırtında izler bulundu. Bir cinayet teorisi doğdu. Veziri Ay veya General Horemheb tahtı ele geçirmek için onu öldürdü mü? Kanıtlar kısıtlıydı. 2005'te Mısır hükümeti bu sırrı çözmek için CT taraması ve DNA analizi yapılmasına karar verdi. Bu teknoloji mumyanın katmanlarını soydu ve şok edici gerçekleri ortaya çıkardı. Tutankhamun sağlıklı bir kral değildi. Vücudu zayıftı ve kalça kemiklerinde kokler hastalığına dair kanıtlar vardı. Bu, onun ciddi bir topallamaya sahip olduğunu anlamaktaydı. Belki de bu yüzden mezarından tam 130 adet baston çıktı. DNA analizi daha da üzücü bir gerçeği ortaya çıkardı. Tutankhamun'un annesi ve babası kardeşti. Bu ensest ilişki onun zaten genetik zayıflıklarla doğmasına neden olmuştu. Ama son darbe neydi? Bilim adamları mumyanın DNA'sında Plasmodium falciparum izlerine rastladı. Ciddi bir sıtma enfeksiyonu.
İşte en olası senaryo. Genç kral, zayıf bünyesine rağmen bir gün bir savaş arabası kazasında veya basit bir düşme sonucu bacağını kırdı. Sıtma ateşiyle mücadele eden vücudu, kırık bacağın neden olduğu enfeksiyonla başa çıkamadı. Ölüm nedeni cinayet değil, enfeksiyon ve sıtmanın yıkıcı kombinasyonuydu. Trajik bir şekilde altın çocuğun ölümüne lanet değil, kendi genetik mirası ve basit bir kaza neden olmuştu. Peki bu kadar önemli bir kralın mezarı neden bu kadar küçüktü? Cevap, ölümünün aniden gerçekleştiği gerçeğinde yatıyor. Kral, büyük ihtimalle bir soylu için hazırlanmış olan bu küçük mezara aceleyle gömüldü. Duvarlara baktığımızda başka bir gizem. Veziri Ay, cenaze törenini yönetirken resmedilmiş. Resimde ayın figürü sanki Firavundan daha önemliymiş gibi daha büyük çizilmişti. Bu, ayın tahtı ele geçirme hırsını mı gösteriyordu? Ancak mezarın asıl önemi içerdiği 5000'den fazla eserde saklı. Altın maskenin üzerindeki lapis lazuli ve kırmızı akik detayları, bilim insanları bu eserlerde kullanılan mavi sır, frit adı verilen pigmentin kimyasal yapısını inceledi. Eski Mısırlılar inanılmaz bir kimya bilgisine sahipti. Dahası bu altın eserlerin 3000 yıldır nasıl paslanmadığı araştırıldı. Bu, onların metalürji ve alaşım konusundaki ileri bilgilerini kanıtlıyor. Tutankhamun'un hikayesi, başlangıçta korkunç bir lanet ve çözülemeyen bir cinayet hikayesiydi. Ama modern bilim bu sis perdesini araladı. O, ensestin sonuçlarını taşıyan, sakat, sıtmayla mücadele eden, yaşça ölen bir insandı. Onun gerçek trajedisi bir lanet değil, insan olmanın kırılganlığıydı. Altın maskesi dünyanın en ikonik sanat eserlerinden biri olmaya devam ediyor. Artık biliyoruz ki o altın parçasının ardında yatan sırlar binlerce yıllık küf ve efsaneler değil, CT taramaları ve DNA verileriyle aydınlanan bilimsel gerçeklerdi. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.